Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün size grup arkadaşım Eren Güreli ile birlikte işletim sistemleri dönem ödevimizi anlatacağız. Şimdi arkadaşım Eren size build alma kısmını anlatacak.
Build almak için öncelikle build adında bir klasör oluşturuyoruz. Ve bu klasörün içine giriyoruz. Biz e, build almak için CMake e, sistemini kullandık. Bu sistemde CMake kodu yazarsınız ve CMake kodunu farklı build sistemlerine dönüştürürsünüz. İlk olarak farklı build sistemine dönüştürmek için CMake nokta nokta komutunu kullanıyoruz. E, bu komut sayesinde Linux içinde make dosyası oluşturuyoruz. Windows gibi sistemlerde ise Visual Studio kodu oluşuyor. Burada ise e, bu kodu compile etmek için cmake tire tire build nokta komutunu kullanıyoruz. Bu komut ile en son executable file dediğimiz e, dosya oluş dosya oluşmakta. Nokta slash app ile dosyamızı açıyoruz. Burada sırayla öncelikle foundation, yani e, zem, şey temel, ondan sonra katlar olmak üzere sırayla bütün hepsini yapmakta. Bunlar proses halinde yapılmakta. Öncelikle biz bütün e, binayı yaptıktan sonra e, boru döşemesi, elektrik döşemesi gibi şeylere geçtik. E, önce bütün binanın yapmasını bekliyoruz.
Evet, temelimiz ve katlarımız tamamlandı. Bunun sonrasında ise belirlenen iş gruplarımız çalışmaya başladılar. Bu iş grupları e, katlarda oluşturulan dairelerde kendilerine daire seçerek çalışmaya başlıyorlar. Mesela su işçisi ilk dairede çalışmaya başladıysa o orada çalışırken elektrik, doğalgaz veya boyacı başka dairelerde çalışabiliyor. Ama şöyle bir kriterimiz de var. Boyacı yalnızca diğer iş grupları işini bitirdikten sonra, yani su, elektrik ve doğalgaz işini bitirdikten sonra o dairelere girebiliyor. Bu şekilde iş gruplarımız threadler halinde bütün katlardaki bütün dairelerde işlerini yapıyorlar. Ve biraz daha gerçeğe yaklaştırmak için, gerçekçi bir simülasyon olmasını sağlamak için bu iş gruplarına dinlenme süreleri de ekledik. Belirli sayıda daire kadar çalıştıktan sonra belirli sayıda daire kadar bu iş grupları dinleniyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi bütün iş gruplarımız işlerini bitirdiler. Paint yani boya iş grubu diğer iş gruplarını beklediği için biraz daha geç bitmek durumunda kaldı. Gördüğünüz gibi finished ibaresi de burada yer alıyor. Ee, programımız bu kadardı. Şimdi bir de kodda anlatmak istediğimiz kısımlara geçelim.
Kod içinde öncelikle e, biz bunları nasıl, e, memory'leri nasıl kullandığımızı anlatmak istiyorum. Burada e, bütün main, water, elektrik, gaz ve paint için ayrı ayrı matrix oluşturduk. Bu matrixlerin uzun boyutu, apartman daire sayısı ve kat sayısı olarak to- yani toplam kırk tane değişken var, integer değişken var. Bunlara erişmek için mutex değişkenleri tanımladık ve bunları bir struct'ta birleştirdik. Ve her bütün e, threadlere bu memory'yi daha kolay sağlamak için matrices adında yeni bir struct oluşturduk. Burada main, water, electric, gas ve paint'i görebilirsiniz. E, ve bunları initialize etmek için de init status diye bir değiş e, fonksiyon oluşturduk. Şimdi share C'ye geçebiliriz.
Evet, shared nokta c dosyasında ise öncelikle init status adında bir e, fonksiyon var. Bu fonksiyon ne yapıyor? Öncelikle matrices pointer'ının pointer'ını parametre olarak alıyor. Buradaki pointer değişkenine mmap ile belirli bir alan atıyor. Yani bu matrisler için yer açıyor. Burada hata yaşanırsa ona göre hata çıktısını yazdırıyoruz. Programdan çıkıyoruz çünkü alan açmada bir hata yaşanmıştı. Burada programdan çıkmak onun için. Memset kısmına geliyoruz. Memset'te de bizim alan açtığımız bütün matrislerin içerikleri sıfır yapılıyor. Yani bütün değerleri sıfır yapıyoruz. Bu matrisleri oluşturmak için. Sonrasında ise e, bir attribute değişkeni, mutex için attribute değişkeni burada atanıyor. Attribute değişkeni kullanılarak da e, mutex işlemleri bütün threadler için teker teker başlatılmış oluyor. Şimdi threads nokta h'a geçelim. Threads nokta h'ın içerisinde ise öncelikle threadler için I D'ler oluşturuyoruz. Burada bu I D oluşturmaları tanımlanıyor. Sonrasında ise void pointer geri dönüşü sahip olan ve void pointer girdisi alan thread fonksiyonları, thread'de iş grubunun çalışması fonksiyonları burada bu şekilde belirtiliyor. Threads nokta c dosyasına geçelim.
Thread nokta c dosyasında threadlerin içinde çalışacak fonksiyonların tanımlarını, e, içlerini yazıyoruz. Burada sadece bir tanesine değinmek istiyorum. E, F T water fonksiyonuna değinmek istiyorum. E, burada memory olarak aldığımız void pointer'ı öncelikle matrices pointer'ına cast ediyoruz. E, sonra gerekli while döngüsü içinde kullanacağımız değişkenleri tanımlıyoruz.
While döngüsünün içinde en başta find ve count'u sıfır yapıyoruz. Bu count değişkeni bizim e, for döngüsü içinde kaç kere water, de, water e, matrisindeki kaç tane bir olduğunu sayıyor. Eğer water matrisinde kırk tane bir varsa bu bütün e, dairelere uğramış anlamına gelir ve artık programı, yani thread'imizi bitirebiliriz anlamına gelir. Find değişkeni ise e, main matris'te dönerek boş daire var mı, İşlem yapabileceğimiz boş daire var mı diye kontrol ediyor. Boş daireyi burada bir değişkeni belirtiyor. Bir eğer main matrisinde bir tane e, integer değeri bir ise o daire boştur. Hiç kimse işlem yapmıyordur ve o daire yapılmıştır anlamına gelir. Eğer işlemi sıfırsa o daire daha yapılmamıştır. İşlem eğer içindeki değer x iki ise o dairede şu an bir iş grubu çalışmaktadır. Biz burada bir bulduğumuz zaman bu taraftan çıkıp alt tarafa geçiyoruz. Burada dinlenme fonksiyonumuz var. Dinlenme tarafımız var. Eğer e, su işçimiz yeteri kadar çalıştıysa e, çalışma sayısını sıfırlayıp dinlenme fonksiyonunu çağırıyor. Su işçimiz artık çalışmaya başlayacak. Bulduğu i'inci kattaki c'inci daireyi öncelikle bunun içindeki değişkeni değiştirmek için mutex kilidini alıyor main matrisi. Main matrisinin i'inci j'inci e, değişkenini iki yaptıktan sonra, yani orada bir iş grubu çalıştığını belirttikten sonra bu kilidi açıp e, buradan çıkıyor. Ve sonra çalıştığını belirtmek için öncelikle çalışma değişkenini bir arttırıp kendi çalışma fonksiyonu çağırıyor. E, çalışma işlemini bitirdikten sonra artık bu mutex kilidini e, main main'i mutex kilidiyle kilitleyip çalıştığı e, çalıştığı daireyi bir daha bir yapıyor ve bir başka kişilerin girmesine olanak sağlıyor. Ondan sonra artık burada su borusu döşeme işlemi bittiği için kendi water matrisi, matrisinde e, sıfır olan değeri bire dönüştürüyor. Ve bunu kırk kere e, bütün dairelerde su borusu döşenmesi işlemleri bitene kadar devam ediyor. En son count değişkenimiz kırk olduğu zaman bu while döngüsünden çıkıp e, işini bitirdiğiyle alakalı bir log atıp return null atarak e, thread'i kapatıyor. Şimdi logger nokta c'ye geçelim.
Evet, logger nokta c'de ise öncelikle start time ile programın başlangıç anındaki zamanı tutuyoruz. Ee, bu başlangıç anındaki zamanı init logger ile atamasını yapıyoruz. Program başladığı anda bu atamayı gerçekleştiren fonksiyon. Logger fonksiyonuna geldiğimizde ise bu fonksiyon iki tane string parametresi alıyor. Bu iki string parametresini kontrol ediyor. Bunlardan bir tanesini null'sa hata mesajını yazdırıyoruz. Sonrasında ise e, programın başladığı andan bu fonksiyonun çalıştığı ana kadar olan farkı hesaplamak için fonksiyonun çalıştığı anki zamanı da burada alıyoruz. Burada da atamasını yapıyoruz yine. Sonrasında ise saniye, milisaniye şeklinde.
Yazılması gereken kısmını yazıyoruz. Sonrasında da kullanıcıya güzel gözükmesi için gerekli boşlukları bırakarak kullanıcıya mesajı ne zaman yapıldığını, aradan ne kadar süre geçtiğini yazdırıyoruz. Şimdi de main nokta c dosyamıza geçelim.
Main nokta c dosyasında öncelikle include'larla e, yazdığımız bütün header, çoğu header dosyamızı ekliyoruz. Sonra burada print matrices fonksiyonu var. Bu print, print matrices fonksiyonu bizim e, geliştirirken rahat bir şekilde debug edebilmemizi sağlamak için bütün matrisleri teker teker e, printleyen bir fonksiyon. Şimdi main'e geçebiliriz. Main fonksiyonunda öncelikle init logger yaparak e, logger'ı tanımlıyoruz ve bir kere de e, bu fonksiyonun başladığına dair bir e, log işlemi yapıyoruz. Sonra kendi memory'miz olacak matrices değişkenini pointer olarak tanımlayıp null yapıyoruz ve bunu init status ile atamalarını yapıyoruz. Bunun için bir pointer atattırıyoruz. Bundan sonra for döngüsü içinde on bir kere tekrardan bir for döngüsü var burada. For döngüsü içinde on bir tane proses oluşmakta, child proses oluşmakta. Bu e, burada bizim yapımız main process sadece child process oluşturmak için duran bir e, for döngüsünü döndüren bir yapı olarak bulunuyor. Burada fork atarak child on bir tane child process oluşturarak bir tanesi e, foundation yani temel, diğerleri ise floor olacak şekilde, yani katlar olacak şekilde toplam on bir tane proses oluşturup her proseste e, main matrisindeki bir katı içindeki bütün sıfırları bire dönüştürüyor. E, burada en son burada wait'lerle bekleyip o prosesin bittikten sonra yenisini oluşturuyor. Bu e, proses işlemi bittikten sonra, yani bütün daireleri biz inşa ettikten sonra artık e, işçi sınıfına geçiyoruz. Threadler ile e, threadleri burada pthread create ile oluşturuyoruz ve içine matrices değişkeni veriyoruz. Memory olacak. Ve aralarında bir saniye uyuma yapıyoruz. Çünkü eğer, eğer hepsini aynı anda çalıştırırsak bazı e, sıkıntılı şeyler olabiliyor. Aksamalar yaşanabiliyor. Bunları teker teker başlatıyoruz F T fonksiyonlarını vererek. En sonunda ise pthread join fonksiyonunu kullanarak e, bunlardan gelen e, dön-, döngüyü bekliyoruz. Bir fonksiyon eğer F T water fonksiyonu mesela bittiyse ve return attıysa o thread otomatik olarak kapanıyor ve e, pthread join kısmından geçip diğerine beklemeye başlıyor. En sonunda bütün dört tane iş, e, işçimiz bitirdiği zaman e, uygulamamız kapanıyor. Şimdi ise config nokta header dosyasına değinmek istiyorum. Burası bizim aslında e, global değişkenlerimizi tuttuğumuz yer. E, bir katı kaç saniyede yapacağımızı, elektrik bir işlemi ne kadar sürede yaptığını, kat kaç kat olacağını, kaç tane bir katta kaç tane daire olacağını hesaplayan işlem. E, burada e, bir işçinin ne kadar süre çalışıp ne kadar süre dinleneceğini tutan işlem. Buradaki, burada basit bir şekilde kat sayısını istersek yirmi yapabiliriz, istersek sekiz yapabiliriz. E, bizim elimizde kalmış.
Evet, bizim anlatmak istediklerimiz bunlardı projemizle alakalı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.